Bugün Türk'ün büyük zaferi Çanakkale Zaferimizin yıl dönümü. Özellikle bu zaferi bize armağan ederek hürriyetimizi, devletimizi ve vatanımızı kurtaran aziz şehitlerimizi ve onların aziz komutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmet ve minnetle anıyor, mekanları cennet olsun diyoruz. Çanakkale, Birinci Dünya Savaşı içerisinde zafer kazandığımız bir cephe. Çanakkale kaybedilseydi, Türklüğün yarınları belki de çok daha değişik olacaktı. Çanakkale, Türk yurdunun bir toprağıdır. Çanakkale'ye savaşmaya gelenler, Türk'ün elinden bu yurdu almak isteyenler, yüzlerce kilometre ötelerden gelmişler ve Türk'ü yok etme planını uygulamaya koymuşlardır. Türk'ün vatanına gelme cesareti ve imkanını nasıl bulmuşlardır? Buna kısaca bir göz atarsak, tarihi olaylara şöyle bir değinmemiz gerekecek. Osmanlı Devletimizin ilk iki yüz elli üç yüz yılı aklımızdaki mükemmel devlettir. Ondan sonra Osmanlı Devletimiz idarede, askeriyede, maliyede yavaş yavaş gerilemiş ve bütün gücünü kaybetmeye başlamıştır. bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı Kırım Savaşı'nda ilk defa İngiltere'ye avuç açmış ve borç para istemişizdir. bin sekiz yüz seksen birde ikinci. Abdülhamit iflasını, devletin iflasını ilan etmiş, Düyunu Umumiye denilen Avrupa'nın maliyecilerini Türk Maliye Bakanlığı'na getirerek bütün gelirlere el konulmuş ve mali istiklalimiz gitmiştir. bin sekiz yüzlerden sonra Osmanlı Devleti artık kendisini savunamaz duruma gelmiş. Gene bin sekiz yüz elli altıda Paris Antlaşması ile Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü Avrupa devletlerinin garantisindedir denilmiştir.
Gene ikinci. Abdülhamit döneminde bugünkü Türkiye'mizin iki buçuk katı büyüklükte topraklarımız elimizden çıkarılmıştır. Böylece Osmanlı Devleti denilen büyük devletimiz yavaş yavaş sona doğru gitmeye başlamıştır. bin altı yüz seksen üç ikinci. Viyana bozgunumuzdan sonra ordularımız sürekli gerilemiştir. Ve nihayet bin dokuz yüz on sekiz Mondros Mütarekesi ile tamamen düşmana teslim olmuşuzdur. Bu Mondros Mütarekesi Birinci Dünya Savaşı sonucudur. Çanakkale'de Birinci Dünya Savaşı'mızda bir cephemizdir ve zafer kazandığımız bir cephemizdir. Birinci Dünya Savaşı gelişen Avrupa'nın emperyalist ülkelerinin çıkarları doğrultusunda birlikler meydana getirdiği ve dünyayı iki grupta savaştırmaya başladığı bir savaştır. bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on dört, on sekiz, dört yıl süren bir savaştır. Bu savaşta Osmanlı Devleti'ni de ortadan kaldırmak istemektedirler ve topraklarını paylaşmak niyetindeler. Şark meselesi denilen bir mesele üretmişler. Yani Doğu sorunu. Bu tamamen Türklüğü Anadolu'dan silmek planı olarak günümüze kadar gelmiştir ve hala devam etmektedir. Birinci Dünya Savaşı başladığında biz önce İngiltere, Fransa ve Rusya'nın taraf olduğu yerde kendimizi bulmak istemişiz ama kabul edilmemiş. Sonuçta Almanya ve Avusturya Macaristan'la birlikte savaşa girmişiz. Bu savaşta bin dokuz yüz on sekizin Şubat'ında bir deniz savaşı, yani Çanakkale Boğazı'nı geçerek Rusya'ya yardım etme, e, faaliyeti gerçekleşmiştir. Bu faaliyetin amacı güç durumda olan Rusya'nın kendi yandaşları olan İngiltere'den Türkiye'ye yeni bir cephe açılması gerektiği, yoksa durumlarının iyi olmadığını duyurmasıyla başlamıştır. Ve zaten İngil- İngiltere'nin Çanakkale cephesine önceden beri hazırlıklı olduğu bir şekilde Çanakkale Savaşı'nı başlatmasıyla meydana gelmiştir. Çanakkale Savaşı iki alanda cereyan eder. Birisi on dokuz Şubat on sekiz Mart Tarihleri arasında tamamen denizden Çanakkale Boğazı'na geçerek İstanbul'u ele geçirmek, İstanbul'u ele geçirdikten sonra yandaşları olan Rusya'ya yardım etmek planına dayanmakta ve bunu İngiltere planlamaktadır. Aynı zamanda Fransa'dan da yardım istemiştir. Fransa da zafer sonucunda elde edilecek topraklardan kendisinin de pay alması gayesiyle savaşa katılmıştır ve büyük bir donanma ile Çanakkale önlerine gelmişlerdir. Bu sırada Osmanlı Devletimiz hem askeri olarak hem silah bakımından hem de sosyal olarak çok güç durumdadır. Mustafa Kemal bu Çanakkale Savaşı'na müdahale ettiğinde araziyi gezer ve der ki kıyılara bol miktarda asker yerleştirmemiz ve İngilizlerin karaya çıkmasını engellememiz gerekir diye karar verir. O şekilde bir savaş tertibatı alır. Ama daha sonra sahaya gelen Liman von Sanders Paşa, yani Alman komutan, bunun doğru olmadığını, askerin büyük kısmının geride bulunması gerektiğini ve gereken yerlere oradan asker sevkiyatı yapılması gerektiğini söyleyerek bu planı bozar. Savaş sonunda Mustafa Kemal'in haklı çıktığı ve eğer Mustafa Kemal'in planının uygulanmış olsaydı savaşın belki de bir günde biteceği konuşulurdu. Ancak Liman von Sanders'in bir art niyeti olup olmadığı da tartışılmaktadır. O, İngiltere ve Fransa ordularını bizimle oyalayarak kendi cephelerini garantiye alma peşinde olduğunu söyleyenler de vardır. Ve nihayet on sekiz Mart'ta bizim topçularımızın ve özellikle mayın döşeyicilerimizin başarılı faaliyetleri sonucunda büyük İngiltere donanması ve Fransa donanması geriye çekilmek, boğazı boşaltmak ve böylece deniz zaferinin sonucunu kesin olarak bitirmiş durumdayız. Ancak vazgeçmemişler. Bu defa da karadan hareket ederek, karaya çıkarma yaparak, kara üzerinden boğazlara geçip, boğazları kendi hakimiyetlerine alarak yeniden niyetlerini gerçekleştirmek istemeye çalışmışlardır. Bu sırada kara harekatına çok büyük miktarda askeri sevkiyat yapılmış ve büyük bir savaş, büyük bir boğuşma meydana gelmiştir.
Bu savaş sırasında Mustafa Kemal'in özelliği şudur. Karaya çıkan İngiliz askerleri, Boğaz'a hakim tepeciklerin olduğu yerlere ulaşmak istemektedirler ve Boğaz'ın kıyısında olan bu tepecikler ele geçerse zaten Boğaz ve çevresindeki bizim askeri birliklerimize kesin askeri harekatta başarısızlık görünmektedir. İşte bu sırada Mustafa Kemal yukarıdan emir almadan kendi inisiyatifini kullanarak bu hareketleri engellemiş ve bu hareketleri engellemesi ile de savaşın sonucunu tayin etmiştir. Mustafa Kemal'in Çanakkale Zaferi'ndeki en önemli ve en dahiyane hareketi budur. Yani Boğaz'ın kenarındaki tepeciklerin düşman eline geçmesini kendi inisiyatifiyle engellemiştir. Bu Kara Savaşı da yirmi beş Nisan dokuz Ocak bin dokuz yüz on altı tarihleri arasında devam etmiş. Pek çok şehit vermişiz, pek çok analar ağlamış, pek çok açlık ve sefaletle boğuşulmuştur. Ama sonucunda İngiltere ve Fransa kendi emellerine ulaşamamış, İstanbul Feth, İstanbul işgal edilememiş ve Rusya'ya yardım götürülemediği için daha sonra Rusya Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmek zorunda kalmıştır. Rusya'nın Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmesi bizim açımızdan da çok önemlidir ve bizi büyük bir dertten kurtarmıştır. Böylece Çanakkale Zaferi Türklüğün hürriyet, devlet ve vatan konusunda önemli bir zaferidir ve bu zaferi her haliyle değerlendirmemiz ve düşmanın neler yapmak emelinde olduğunu bilmemiz, şark meselesinin hala devam ettiğinin de bilincinde olmamız lazımdır. Bu vesileyle bu büyük zaferimizi yeniden kutluyor, anıyor. Bu zaferi bize armağan edenlere ve komutanları Mustafa Kemal'e şükran ve minnetlerimizi sunuyoruz. Peygamberimize komşu olsun diyoruz. Bu vesile ile Çanakkale şehitlerinin torunları olan Ülkü Ocaklıları da gönülden selamlıyoruz.